Arkadaşlar biz bugün ile birlikte yıkamaya geldik. Hadi şimdi yıkayalım onu. Lile sen dün gün çok kirlendin değil mi? Seni saklı saklı böyle ittirmişsin kaldırmışsın. Beni acıdı mı? Acıdı mı bir?
Yok, hiç acımadı.
O zaman seni yıkayayım. Saçın kirlendi mi kirlenmedi mi? Yoksa temiz mi?
Çok kirlendi. Parkta çok oynadık. Her yerime kum kaçtı.
Yere düşen her yerine kumu kastı.
Evet, saçlarımın arasına hep kumlar kaçtı.
Kumlar. Yani kabını çekicik değil mi?
Evet.
Hep tuz mu derdi?
Hı hı.
O zaman seni yatayım şöyle. Anne hastane gibi. Lili başka içeceksin. Çöpük mü istiyorsun sen?
Su istiyorum önce. Üşüyorum, çok üşüyorum. Acele et Azra.
Tamam o zaman söyleyeyim birazcık. Sana bir su kutumu suyu dökeyim ki.
Aa, su çok güzelmiş.
Ilık mıydı soğuk muydu? Yoksa sıcak mıydı?
Ilık, ılık, ılık. Çok iyi, çok iyi.
Bir daha su ister misin köpük mü?
Saçlarımı ıslatmadın ama.
Ne?
Saçlarımı ıslatmadın.
Evet ama birazdan saçlarını ıslatmam mümkünce köpük olayım. Gözünü kapat bile annem. Şu çöpüsünü birazcık köpükleniyor. Birazcık da saçını köpükleyeyim.
Oh, su çok güzelmiş.
Bir de gözünü yapayım mı?
Hı hı.
Ama gözünü kapat tamam mı? Söz vereceksin tamam mı?
Tamam, kapattım gözlerimi.
Sakın gözünü açma tamam mı? Yoksa gözünü yapıyor. Yoksa gözünü yanar köpükte. Ben şu an gözünü köpük diyorum. Sakın açma tamam mı? Yoksa gözüne köpük yanar.
Tamam, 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 tamam.
Dur birazcık da su alayım. Sakın gözünü açma tamam mı? Sakın açma su deli yoksa.
Biraz da bas dökeyim mi?
Hı hı.
Sakın gözünü atma, tamam mı? Şu dökük cela. Ben sana su döküyorum. Sana Lile'ye artık var. Bak hala gözü. Size o yüzden hala köpük var. Biraz su dökmem gerek. Gözünü kapat.
Kapattım.
Gözünü de kapat. Böyle kapat. Yavaş döktüm zaten. Böyle yavaş döktüm. Aferin Lile'ye, sen çok akıllı bir kızdın. Banyo bitti. Artık annem video kapatacak. Sonra kamerayı deliyiz, tamam mı? Bay bay arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldi. Lütfen kanalıma abone olun.